İlk yarışmacımız Ahsen Hanım için alkışlar. Nasılsınız?
İyiyim.
Biraz heyecan.
Biraz heyecanlıyım.
Olur o kadar.
Azıcık.
O kadarı yeterlidir.
Evet.
Daha eğlenceli hale getiriyor efendim uğraşıyı.
Evet, beyni harekete geçiriyor, evet.
Değil mi? Zaten belli noktalarda siz şimdi ilk yolu açan kişi olduğunuz için arkadan gelen yarışmacılar sizin tecrübelerinizden faydalanacaklar. Öncesinde açıklamaları daha net yapacağım ki siz de yolunuzu rahat açın diye. Mesela dört harfli cevaplarımız, rakiplerinize de soracağım sorular hem hemli sorulardır. Hem o anlama hem bu anlama gelen kelimeler. Bu arada sizin ilk dört sorunuzda ya kadın ismi ya erkek ismi olarak zaten kullanılan kelimelerdir. O yüzden bence fayda sağlayacaksınız. Hatta bir an önce başlayalım, o 4 sorudaki 1800 puanı doğruca kasaya atalım.
Bakalım.
Gelsin mi?
Gelsin.
Hadi geliyor şöyle bir soru. 4 harfli bir cevap arıyoruz. Hem yüz hem kimse anlamında kullanılan bir sözcük. Aynı zamanda kadın ismi olarak da çıkar karşımıza.
Harf alayım.
Alalım bir tane, bir şey olmaz. İlk elin günahı olmaz. Hem yüz hem kimse. Tanıdık bir kimse. Ünlü bir...
Sima.
Oldu bitti. 300 puan değerinde. Bu seferki erkek ismi. Bir bakın bakalım. Hem şüphesi olmayan hem şüphe barındırmayan. Aynı zamanda bir erkek ismidir.
Harf alayım.
Buyurun. Hem şüphesi olmayan, emin 300 puan değerinde.
Emin.
Sima'daki harf tamam. Ama Emin'deki harfi heyecana veriyor.
Evet, biraz süremi harcamak istemedim.
Daha çok erken.
Bir 15 saniye düşünürdüm ama.
Onu siz bana bırakın, olur mu?
Tamam.
Eğer ki sürede bir sıkıntı varsa zaten benim çenem durmuyor.
Tamam. <laughs>
Şimdi siz sorulara odaklanın. Hadi gelsin yeni soru. Ongun, mutlu. Bu sözlerle eş anlamlı olan Arapça kökenli bir sözcük yine bir erkek ismi olarak karşımıza çıkar. Mutlu.
Mutlu.
Mutlu mutlu yaşıyorum. Mutlu ongun yaşıyorum.
Mesut.
Olur mu?
Mesut.
Olmaz mı hiç? 1100 yaptı. 5 harflidir. Tek kelimedir. Bu seferki de bir kadın ismidir. Bir bakalım.
Tamam.
Bir kadın ismi olarak da kullanılan cinsel konularda ahlak kurallarına bağlılık anlamında bir sözcük.
İffet.
Ve kasayı 1600 yapıyor. 1800 istemiştik, 1600 oldu. Siz bu arada bir dakika bile harcamadan ilk 4 soruyu hallettiniz maşallah. 6 harfli cevaplar var huzurunuzda efendim. Hemen gelsin ilki. Buyurun. Şöyle bir soruya sahip. Delik açmakta kullanılan birkaç farklı aletin ortak adıdır. İşi o delik açmak, ismi de o yönde kurulmuş.
Matkap.
Değil, değil.
Değil. Delgeç. Değil.
Olur mu?
Olur mu?
Birkaç farklı aletin adı delgeç.
Delgeç.
Evet, bizzat öyle.
Şaşırdım.
İyi mi? Her şey yolunda mı?
Evet.
Şimdi belki daha önce duymadığınız bir kelime çıkacak karşınıza. Öndeki açıklama da kafa karıştırır gibi. Ama inanın bildiğiniz bir şey soruyorum size.
Tamam.
Son 6 harfli cevaptır. A görünümlü estetik örgü. Tentene diye de sorarlar mesela bulmacalarda.
Biliyorum ne olduğunu. Evet, evet, evet. Dantel.
Olur mu? Oldu vallahi yahu.
Dantel.
2800. Tamam, çok güzel. Bakın başladığınızdan çok daha rahat, çok daha profesyonelsiniz. <laughs> İlk 7 harfli cevap var efendim elimizde. Genetiğe dalacağız. Türkçe bir kelime arayacağız.
Genetik.
Evet.
Tamamdır.
Buyurun.
Öz Türkçe.
Öz Türkçe. Birkaç kuşak sonra ortaya çıkan ve o zamana kadar gizli kalan soya çekim nitelikleri. Bunun batı kökenli adı resesif.
Resesif.
Resesif gen.
Resesif gen.
İşte sarı saç, açık renk göz.
Kalıtsal. Ne?
Öyle genler daha nasıl?
Çekinik oluyor. Çekinik oluyor. Değil mi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Siz söyleyeceksiniz onu bana.
Çekinik.
7 harfli mi?
Evet.
Alkışlar. Hadi yenisi yine 7 harfli. Son 7 harfli cevap ve çekinikten daha kolay bence. Görelim. Yuvasını, yuvasına, hanesine bağlı.
Evcimen.
Nasıl?
Evcimen.
Gezmeyi, dolaşmayı tercih etmeyen.
Evcimen.
Evcimen. 700 puan. Tamam. Sorularla ilgili küçük küçük ipuçları verirken başlamadan önce bir iskambil oyununun adı var demiştim.
Evet.
Onu bir kafanıza taktınız.
Yok yani göreceğiz. Merak ettim aslında o yüzden.
Çünkü severmişsiniz galiba.
Evet.
Oynamayı da severmişsiniz.
Acaba biliyor muyum diye düşündüm.
Bence bunu biliyorsunuz.
Bakalım.
Çok güzel bir ipucu var. Herhangi bir şekilde takılırsanız onu da paylaşacağım sizinle. Ama önce kendi halinize bırakmak istiyorum. Okuyalım bakalım soruyu. As ve 10 puan değerindeki herhangi bir kartla en kuvvetli ele sahip olunan iskambil oyunudur. Asın yanına 10 puan değerindeki herhangi bir kart gelirse bu oyundaki en kuvvetli ele sahipsiniz demektir.
Yani pişti var ama başka ne var?
Zaten oyun da adını oradan alır.
Aslan.
Asın yanına gelen 10 puanlık karttan.
Bilmiyorum. Harf alayım.
İkisinin birleşiminden.
Harf alayım.
Yapmayın yahu.
Ama
Aradığımız şey bir sayı.
7. 7 değil.
Değil.
Başka ne var sayı? 20.
Bu...
21.
Ah işte o. 700 puan değerinde.
Ha, biliyormuşum. <laughs> Ama oyunu bilmiyor olsaydım bilemezdim büyük ihtimalle.
Ben de size Karacek derdim.
Aşinalık.
Karacek.
Aynen Blackjack'ten.
Yenisi gelsin bakalım. Mal ve hizmetlerden yararlanan, satın alıp kullanan kimse. Tek kelime.
Müşteri değil.
Öz be öz Türkçe. Mesela müşteri Arapça kökenlidir.
Hı. Harf alayım.
Yapmayın, biraz daha düşünün.
Tamam. Ha, almayayım.
Mal ve hizmetlerden yararlanan, o mal ve hizmetleri satın alıp kullanan kimse.
Kullanıcı. Görüşü derler. Kullanıcı.
Kullanıcı gibi.
Almıyor.
Kullanıyor da ne oluyor sonra?
Kullanıyor işte. Ne oluyor?
Biri o malı satıyor.
Sürem azalıyor.
Biri o malı satıyor.
Hı hı.
Satandan önce
Alıcı. Alıyor. Üretici ne?
güzel.
Evet. Üretici.
Bu da satın alan.
Tüketici.
Olur mu? Biraz süre yedi ama 800 puan kazandı.
Kolay da bir soru aslında.
Bence de 48 saniye bıraktı geriye. Demek ki soru başına 10 saniyeden fazlası var.
Az var.
Olumlu düşünelim.
İşte.
4 tane sorumuz var. 48 saniyede 4'üne birden cevap veririz. Şu anda 9500 puana koşmaktasınız. Az buz değil. Ha gayret efendim. Çalgı anlamında Fransızca kökenli bir sözcük.
Enstrüman.
Bana mı söylüyorsunuz?
Enstrüman.
Cevap veriyorsunuz. 6600 oluyor kasa. Buyurun yenisi geliyor efendim. Gayet basit bir soru. El birliğiyle müştereken kolektif.
Birlikte değil.
Alalım mı bir harf?
Alalım. Size güveniyorum.
Aldık bir harf. Çok güzel. Sesli harfle başlıyor demek ki.
Aa,
Bu işi nasıl yapalım? El birliğiyle, müştereken yapalım.
bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Kolektif bir çalışmanın içerisine girelim.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha istedik.
Sürem bitiyor çünkü.
Bakın R var. Belli ki bir sesli harf var. Bir harf daha mı aldık?
Evet.
Aldık be. Bu iş bitti.
Ortaklaşa.
Ortaklaşa 600 puan bu arada.
Bu biraz zormuş.
Bence azalan süre biraz paniğe sevk etti sizi.
Bu anlama gelen çok da fazla kelime var Türkçe'de bence.
R harfiyle ikinci kelimesi R harfi olan bir tane var.
O yüzden. Ay öyle. <laughs>
7200 oldu kasa.
Tamam.
Geride kalan geride kalsın. Önümüzdekine odaklanalım.
Ama süremiz az. Kaç sorumuz kaldı?
20 saniye içerisinde cevap vereceğiniz iki tane soru var elimde. Bu bence ortaklaşadan çok daha zor bir soru.
Tamam, bakacağız.
Şu anda 9200 olabilecek durumda. 20 saniyeniz var. Burada harf alırsanız ben üzülmem, siz de üzülmeyin.
Tamam.
Hadi gelsin. İki kelimedir. Birleşik yazıldığı da görülür. Kısacık bir sorusu var. Askeri mahkeme. Eski bir tabir.
Engizisyon mu?
Hoppa. <laughs> Hayır.
Ay bilmiyorum.
İki kelime, iki kelime.
Harf alayım.
Harf alalım. Seni askeri mahkemeye vereceğim.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Bir harf daha mı istediniz?
Evet.
İstedik be. Hı.
Davahane gibi mi? Devre mi? Ay bilemeyeceğim. Bilemeyeceğim. Ne ki bu?
Çözersiniz. İki kelimeden oluşuyor. O H harfi çok kritik bir yerden geldi. Böyle askeri mahkeme, yani savaş durumunda filan.
Harp.
Harp güzel.
Harpla ilgili. Harp.
Harp.
Davra harp. Ne?
O harbin mahkemesi.
Devren harp.
Uf, hayır. Eski tabir, eski tabir.
Seni neye veririm? Nokta nokta harfe veririm.
Mahkeme. Mahkemeye veririm.
Bulan var mı? Var.
Of.
Eski tabir ama divanı harp duymuş muydunuz bunu?
Divanı harp.
Ben. Şimdi çok güzel bir sonuç alabilirdik. 9000'i kaçırmıştık ama 8900'e koşuyorduk.
Divan. Mahkeme doğru.
7500 civarı bir puanla bitirebilecek durumdayız Ahsen Hanım. Sizin başınıza gelen, rakiplerinizin başına gelmeyecek diye bir şey yok. Onun ötesinde nasıl yarıştığınızı hepimiz gördük. O somurtkan hal hiç yakışmıyor size. Bir alkış verin lütfen. Bu alkışın enerjisiyle son soruyu harf almadan cevaplar Ahsen Hanım. Buyurun. İki kelime mekmak diye bitmekte. Bir işin yapılış yöntemini açıklamak. O iş nasıl yapılır?
Nasıl yapılır? Olurunu anlatmak gibi mi?
Biraz daha <laughs> yaygın.
Harf almadım mı ben?
Bakın şöyle diyelim. İş demiş. Biz daha spesifik yaklaşalım hadiseye. Bir yemeğin yapılış yöntemini açıklamak.
<laughs> Tarif. Tarif etmek.
Oldu bitti. Yüzünüzü arzu ettiğimiz kadar güldüremedik ama güzel performanstı. Tekrar altını çiziyorum ve sizin için bir alkış daha istiyorum.